Midway Tower, Aircoupe 99055, Mayday, Mayday, Mayday.
Aircoupe, Midway, go ahead.
Uçak motorlarının dışarıdan gelebilecek tehditler karşısında ne denli savunmasız kalabildiklerini daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Bu videomuzda uçak motorlarını etkileyen atmosferik koşullardan bahsedeceğiz. Görünmez tehlike olarak da nitelendirilen kar, yağmur, dolu, volkanik küller ve rüzgar gibi meteorolojik etmenler belli koşullar altında motorlara ve uçağın aerodinamik durumuna zarar verme ihtimali bulunmaktadır. Bunlar normal koşullarda motorun çalışmasına etki etmezler. Ama bazı ekstrem durumlar oluştuğunda sıkıntılı durumlarla karşılaşılabilir. Öncelikle yağmur ve dolu konusunu ele alırsak, uçak motorları şiddetli yağış durumlarında çalışmasına devam edecek şekilde tasarlanırlar. Hatta bu konuda çok ciddi testlerden geçirilirler. Ne var ki çok şiddetli yağmur veya dolu etkisi altında eğer uçak motorlarının motor devri düşükse yanma odalarına ulaşabilen çok miktardaki yağmur suyunun yanmayı söndürme ihtimali vardır. Bu durum teknik anlamda flame out yani alev sönmesi olarak ifade edilir. Havacılık tarihinde nadir olarak bu duruma rastlanılsa da bu konudaki en ciddi örnek havada şiddetli yağmur nedeniyle motorları duran Endonezya Garuda Hava Yolları'na ait bir Boeing 737 uçağıdır. Söz konusu uçak inişi sırasında şiddetli bir fırtına bulutunun içine girmiş ve motorları durmuştur. Pilotlar motorları tekrar çalıştırmak için çaba sarf etseler de başarılı olamamışlar ve itiş kuvvetini kaybeden uçağı acil olarak bir nehre indirmek zorunda kalmışlardır. Yapılan kaza kırım incelemesinde fırtına bulutuna giren uçağın motor devrinin düşük olduğu, aynı zamanda uçakta bazı sistem arızaları mevcut olduğu anlaşılmıştır. Bu durum bize belli koşullar altında ve yoğun yağmurun motorları durdurabileceğini göstermiştir. Uçakları özellikle iniş ve kalkış sırasında etkileyen dolu yağışları konusunda havacılık tarihinde rapor edilen ölümcül bir kaza bulunmamaktadır. Dolunun sert yapısı nedeniyle uçak gövdesi ve motor girişinde fan ve kompresör blade'lerinde ağır hasarlara neden olduğu sıklıkla görülmektedir. Bu anlamda doluyu uçak motorlarının çalışmasına direkt etkileyen iklimsel etkiler sınıfına sokabiliriz. Yağmur ve dolu konusundan bahsetmişken uçağa çarpan yıldırımların uçağa ve motorlara etkisi konusunda bir parantez açmamız gerekir. Uçağa düşen yıldırımlar uçağın antistatik boyası ve elektriğin atmosfere boşalmasını sağlayan statik discharger'lar vasıtasıyla etkisiz hale getirilir. Buna rağmen uçağa düşen yıldırım yakıt depolarına yakın bir noktaya isabet ettiyse yangına neden olabilir. Bunun haricinde uçağın burun veya motor kısmına isabet etmesi aviyonik sistemlerde arızalara neden olabilir. Her şekilde yıldırım isabet eden bir uçak acil olarak en yakın havalimanına inerek tüm sistemleri gözden geçirilmelidir.
Her ne kadar atmosferik bir etki olarak görülmese de atmosfere salınan volkanik küller uçak motorlarında ağır hasarlara neden olabilirler. Genelde çok rastlanılan durumlar olmasa da resmi verilere göre havacılık tarihinde en az 79 uçakta motor durması dahil birçok arızaya neden olmuştur. Volkanik küllerin uçak motorlarında arızaya neden olmasının sebebi içerisinde bulunan partikül şeklindeki cam parçacıklarıdır. Bu partiküller motora girdiklerinde fan, kompresör ve yanma odası bölümünde birikirler. Yanma odası ve türbin bölümlerine ulaşanlar ise yüksek sıcaklık etkisiyle eriyerek bulundukları bölümlerde tortulaşır ve sıcak kısım parçalarına yapışarak katılaşırlar. Bu durumda ideal hava akışına engel olarak stall, surge ve alev sönmesi gibi olaylara neden olurlar. Şu ana kadar bir uçağın düşmesine neden olmasalar da kayıtlara geçen en ciddi olay 1982'de volkanik bulutun içinden geçen İngiliz Hava Yolları'na ait bir uçakta olmuştur. 4 motorunun hepsinin durması ile 11.000 metreden 4100 metreye kadar süzülen uçak neredeyse düşecekken uçuş ekibinin motorları çalıştırmasıyla güvenli iniş yapabilmiştir. Yakın havacılık tarihinde volkanik küller ile ilgili bir olay yaşanmamıştır. Fakat söz konusu durumla ilgili en büyük sorun motorların ve küllerin girdiği uçak üzerindeki sistemlerin temizlenmesi için harcanan iş gücü maliyetleridir. Uçaklar genelde hem kalkışlarını hem de inişlerini mutlaka karşılarından esen rüzgara doğru yapmaları gerekmektedir. Her ne kadar uçak pistleri yapılırken esen rüzgarların yönü dikkate alınsa da gerek mevsimsel etkiler gerekse meteorolojik nedenlerden ötürü uçaklar kalkış ve inişlerinde yan ve kuyruk rüzgarı olarak tabir edilen rüzgarlara maruz kalabilirler. Havacılıkta crosswind olarak bilinen yan rüzgarlar ve tailwind olarak bilinen kuyruk rüzgarları belli limitler dahilinde uçağın kontrolü ve motorların çalışması anlamında pilotlara çok sorun yaratmazlar. Ancak uçağı etkileyen yaklaşık 30 ila 35 knot'ı aşan yan ve kuyruk rüzgarları uçak ana kumandalarının kontrolünü zorlaştırmanın yanında motor hava girişinde şok dalgaları oluşmasına ve hava akımının giriş kaportası yüzeyinden ayrılarak motorun içine doğru türbülanslı bir akışa neden olabilir. Sonuç olarak şiddetli yan ve kuyruk rüzgarlarına maruz kalan uçak motorunun fan ve kompresör kısmında oluşan hava akış düzensizliği motorun durmasına neden olabilir. Motor durmasının kalkış veya inişte gerçekleşmesi pilotlara sıkıntılı bir durum yaşatmasının yanında uçağın kontrolünün kaybedilerek ani olarak düşmesine veya pist dışına çıkmasına neden olabilir. Yan rüzgarların uçağa etkisi motor hava girişi büyüklüğüne, uçağın ağırlığı ve kanat yüzeylerinin genişliği gibi birçok parametreye göre değişebilmektedir.
Uçak gemilerinde ise bu durum geminin rotası rüzgara göre değiştirilebildiğinden kalkış ve iniş yapan uçaklar için sorun yaratmaz. Hava koşullarına bağlı olarak oluşabilecek buzlanma uçakların kritik noktaları için çok büyük bir tehdittir. Uçuş yüksekliği, hava koşulları, nem, sıcaklık gibi çevresel faktörler buzlanmayı önemli derecede etkiler. Buzlanma hava sıcaklığı donma noktası altına indiğinde veya havadaki nemin yağış olarak yeryüzüne indiği durumlarda oluşmaya başlar. Uçak yerdeyken oluşan buzlanma genelde yer personeli ve uçuş ekibi tarafından uçuş öncesi kontrollerde fark edilerek önlem alınabilir. Uçak havadayken karşılaşılan buzlanma yerdeki buzlanmaya göre daha tehlikelidir. Çünkü mürettebat tarafından fark edilmesi oldukça zordur. Atmosferde 10 santigrat derecenin altındaki sıcaklıklarda ve görünür nemde buzlanma meydana gelebilir. Havada oluşan buzlanma öncelikli olarak kanatlar, yatay ve dikey stabilize ön kenarları, motor girişleri, pervaneler, pitot tüpleri, statik portlar ve antenlerde oluşur. Uçaklarda bu durumun üstesinden gelebilmek için ve buzlanmayı daha oluşmadan önlemek için anti-ice adı verilen buz önleme sistemleri kullanılır. Anti-ice sistemi tarafından motorun kompresör son kademelerinden alınan sıcak hava, başta motor olmak üzere uçak üzerindeki kumanda yüzeylerine yönlendirilerek buzlanma daha oluşmadan önlenmeye çalışılır. Anti-ice sistemine ilave olarak uçağı buzdan arındırma veya buzlanmayı önleme anlamında de-icing işlemi uygulanır. Bu işlemde uçağa özel ekipmanlara sahip araçlar ile buz önleyici kimyasallar sıkılır. Bu işlem sayesinde uçağın kalkışında veya havada oluşabilecek buzlanmanın önüne geçilmiş olur. Özellikle anti-ice sistemi konusuna ileriki videolarda daha detaylı olarak değinilecektir. Buzlanma nedeniyle yaşanılan en kötü arızalardan biri 1982 yılında Florida Hava Yolları uçuş 90'da yaşanılmış bir Boeing 737 kalkıştan hemen sonra bir nehre düşmüş ve 87 kişi ölmüş. Pistonlu motorlu veya turboprop motorlu pervaneli uçaklarda uygun atmosferik koşullar oluştuğunda pervane kanatlarında buz oluşabilir. Bunun sonucunda pervane kanatlarının ürettiği itme miktarı azalır ve uçağın genelinde titreşim artarak bir dengesizlik oluşur. Bunu önleyebilmek için pervane yüzeylerine eklenen elektrikli ısıtıcılar pervanelerde buzlanmayı önler. Bu ısıtıcılar pervanenin hücum kenarına, yani buzlanmaya en hassas bölgeye yerleştirilirler. Ayrıca benzer amaçla helikopter main ve tail rotor kısımlarına buzdan önleme anlamında elektrikli ısıtıcılar yerleştirilmektedir. Eğer helikopter döner kanatlarında ısıtma yapılmaz ise yüzeyde oluşan buzlar pervanenin balansını bozarak hasarlanmasına ve itkinin hızla azalmasına neden olur. Ayrıca motorun kompresör kısmından alınan sıcak hava manifoldlar aracılığıyla uçağın özellikle hava giriş kısmına, kanat ve kuyruk kısmı hücum kenarlarına, sensörlere ve teker frenlerine buzlanma önlenmesi amacıyla gönderilir. Yerde buzlanmanın önüne geçilmesi anlamında hava araçları özellikle çok soğuk havalarda kapalı hangarlarda tutulur veya hassas bölgelerinin üzeri koruyucu kılıflar ile kapatılır.
Uçakları gökyüzünde bekleyen bir diğer tehlike hava boşluğu veya hava türbülansı olarak bilinen durumdur. Dikey ve yatay olarak bilinen bu türbülans çeşitlerinden dikey olanı uçağı aşağı veya yukarı hareket ettirebilir. Dikey türbülansın pek çok nedeni vardır ama bunlardan en önemlisi nemli havaların ısınarak yükselmesi sonucunda oluşan hava akımlarıdır. Aslında bu durum küresel ısınmanın bir sonucu olarak özellikle şehirlerimizde ve sanayi bölgelerinden atmosfere salınan sıcak havadan kaynaklanmaktadır. Yapılan araştırmalar uçaklarda hava boşluğuna düşme şeklinde ifade edilen havacılık olaylarının küresel ısınmayla beraber gittikçe arttığını göstermektedir. Dikey türbülansın bir diğer kaynağı ise yağmur getiren ve havacılıkta cumulonimbus adı verilen elektrik yüklü hırçın bulutlardır. Yapılan ölçümlerde bu tür türbülansın uçakları 2000 metreye kadar aşağı veya yukarı yönlü savurabildiği görülmüştür. Uçakları yatay olarak etkileyen türbülans ise genellikle 9 ila 12.000 metre arasında görülen ve hızları 200 kilometreye kadar çıkabilen jet stream rüzgarlarıdır. Özellikle küçük uçaklar için tehlike oluşturabilen bir diğer tehlike, alçak irtifalarda rastlanan windshear diye adlandırılan ve rüzgarın 180 derece yön değiştirmesi anlamına gelen rüzgar kırılmalarıdır. Bu tarz rüzgarlar nedeniyle özellikle küçük hava araçları olmak üzere onlarca uçağın düştüğü rapor edilmiştir. Bir diğer türbülans tehlikesi daha ziyade büyük uçakların ortaya çıkardığı ve bu uçakları yakından takip eden küçük uçakların maruz kaldığı kuyruk türbülanslarıdır. Bu konuda en ölümcül örnek Flight 587 olarak bilinen Amerika Birleşik Devletleri'nden Dominik Cumhuriyeti'ne giden Airbus A300 uçağıdır. Bu kaza söz konusu uçağın önden kalkış yapan Japon Boeing 747-400 uçağının kuyruk türbülansına girmesi nedeniyle olmuştur. Sonuç olarak uçakları etkileyebilen olağanüstü atmosferik koşulları burada açıklamaya çalıştım. Her ne kadar bunlar ekstrem atmosferik koşullar sınıfına girse de günümüzde modern teknolojili uçaklar ve eğitimli pilotlar tarafından baş edilebilecek sorunlardır. Eğer yeni videomu beğendiyseniz bana destek olmak için abone olunuz veya beğene tıklayınız. Yeni videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.